İnsanı suç işlemeye sürükleyen sebepler orta yerde dururken kimseye ceza veremezsiniz. Sebep ortada, sebep ortada. E şimdi mesela zinanın önüne geçebilir misiniz? İnsanı zinaya sürükleyen sebepler hep ortada. Sırtına kadar soyunup dolaşan kadınlar caddede kalsa kıvırıp gezdikçe gençleri zinaya sürüklemekte nasıl önleyeceksiniz? Evvela kadınları sokaktan kurtarmak lazım. Açık saçıklığı önlemek lazım. Bir cemiyette en basit bir evlilik yarım milyona patlarsa o cemiyette gençlerin zinaya gitmesini nasıl önleyeceksiniz? Bu cemiyette nikahı, evlenmeyi o kadar güçleştirmişler, o kadar zorlaştırmışlar ki Allah'ın lanetine girmişler. Efendim bir nişan merasimi bir nişan, nişanlılık nişan merasimi öğrendiğime göre Bursa'da 150 bin liraya patlıyormuş. Daha herkes nasıl evlenecek? Evlenmeyi zorlaştırdıkça zina etmeyi kolaylaştırıyorsunuz. Evlenmeyi zorlaştırdıkça fuhuş yapmayı kolaylaştırıyorsunuz. Bu cemiyetin neresi Müslüman? Allah Resulü öyle buyuruyor. Eftalun nikahi eyseruha. Nikahların en faziletlisi, en devamlısı, en kıymetlisi Allah'ın rahmetini celbeden nikah en kolay ve en ucuz yoldan yapılan nikahdır diyor. Söyler misiniz? E sen evlenecek delikanlıyı daha evlenmeden gırtlağına kadar borca sokarsan o evde huzur olur mu ya? Akıl var mantık var. Zinayı önleyebilir misiniz hiç? Buna imkan yok. E her, her bakımdan insanı gençliğimizi zinaya sürükleyen sebepler ortada. Açık saçıklık mı dersiniz? Devletin televizyonundaki çırılçıplak çıplak şantözler mi dersiniz? Kaldırımların manzaraları mı dersiniz? Orta sayfasında gazino reklamı yapan koca koca gazeteleri mi dersiniz? Sayın sayabildiğini. Hepsi zinaya teşvik ediyor. E, siz gençleri zinada nasıl koruyacaksınız? Eğer sizin çocuklarınız ve gençleriniz harıl harıl zina etmiyorsa Allah'ın bir lütfudur bu. Allah'ın bir lütfudur yani. Zinanın o kadar sürükleyici sebepleri var ki ortada. Hacı hesabı yok. En basit çocuğunuza bir lira para veriyorsunuz yavru yavru. Minicik yavru. Gidiyor oradan bir ciklet alıyor bakkal efendiden ciklet. Cikleti açıyor, içinden çır çıplak bir fahişen resmi çıkıyor. Asırık demişler zinaya görüyor musun? Ya? Yavruları bile, minikleri bile, o mini mini yavrularının gözüne hev hevvela zina tavrını yaman sokuyorlar. Senin cemiyetin böyle bir cemiyet. Adam ciklet satacak piyasaya, vaktiyle İstanbul'da serseri bir ciklet fabrikatörü, hacca maca da gitmiş, hacı ismiyle geziniyor, bilmem ne cikletleri, tepesine yumruğumu indirdim onun, gittim oraya. Televizyona reklam vermiş, efendim falan cikletleri, cikletini reklam etmeden önce, çürüm çıplak bir kadın çıkıyor, dans ediyor, avret yerini, kalçalarını sallıyor, dolandırıyor, evvela namusunu, iffetini satıyor, arkasından avuç dolusu ciklet satıyor. Evvela kadını satıyor, Reklamda sonra ciklet satıyor. Evvela zina manzarası gösteriyor, sonra ciklet takıp göstermeye çalışıyor. E bütün bunları tabi İslam'la alakası olmayan şeyler bunlar. Bunlar Müslüman cemiyette böyle şey olmaz. Müslüman bir cemiyetin televizyonunda imkan var mı ki, pürüzcük bir kadın soyunusunda ciklet tatsın? İmkan var mıdır ya? Siz Müslüman cemiyet cemiyesiniz sakın bu cemiyete. Müslümanlar var ama katiyyen İslam'ın yaşandığı bir cemiyet değil, mümkün değil zaten. Onun için, sebepleri ortadan kaldırmazsanız, ya bir misal vereyim bunun için. Bir misal vereyim, şimdi siz bir yerde oturuyorsunuz. Oturduğunuz yerde bir sivrisinek geliyor, yüzünüzü ısırıyor. Ya burada sivrisinek var diyorsunuz. Arkasından bir tane daha, onu da, onu da başa çıkamıyorsunuz. Durmadan sivrisinek geliyor. Başa çıkamıyorsunuz. Arkadaşınızı yardım çağ. Ya sen de yardım et. Bak sinekler su. Sen de vur. Sen de vur. O da başa çıkamıyor. Üçüncü bir adam. O da başa çıkamıyor. Dördüncü adam. Öldür öldür. Sivrisinek tükenir mi? Ve mübarekler burada oturup Teker teker gelen sivrisinekleri öldüreceğinize bu sivrisineğin kaynağını bunun kurutun. Bataklığı var bu pisliğin. Gidin bataklığı kurutun tabak sivrisinek önlendi. Daha gelmez. Yok bataklık orada devam edecek. Enayiler de burada sinek öldürecekler. Gitmez ki gitmez ki. Gitmez bu. Kaynağını kurutun. Zinanın kaynağı vallahi açık saçıklıktır. Hemleketler. Zinanın kaynağı. Bir profesörün yazısında okudum. Dünya kadınlarına, dünya kadınlarına kot pantolonu tarihini okudum. Kot pantolonunun o bilucin dedikleri kumaştan yapılan kot pantolonunun vallahi tarihini okudum. Ansiklopedilerde var bunun izahı. Açın okuyun. Amerika'da sığır çobanları var. Bunlara kol boy dönüyor, deniyor. boy. Kov inek demek. Sığır demek İngilizce boyda çoban dine, kov çobanı. Atın sırtında bunlar gezerler böyle tek saflı, eşkıya çobanlar bunlar. Atın sırtında bacakları sürtüne sürtüne çabuk aşınmasın diye kalın dilucin kumasını icat etmişler. Çabuk aşınıp da kopmasın diye. Müslümanların kızları, karıları da Avrupa'dan geliyor diye bunu keramet diye kapışmışlar. Hemen bacağına getiriyor bunu. Maymun efendim, insan değil ki maymun. Kafasını çalıştıramıyor ki. Niye sen onun kölesi misin Avrupa'nın Amerikan'ın? Niye onların kültürüne mağlup oluyorsun? Hemen bunu, o profesör diyordu, dilucinden bu kot pantolonunu, kadınlar bacağına geçirdikten sonra, o kadar sıktı ki, bir bunu zarfın üstüne yapıştırsan bu kadar yapışmaz yani. Vücuduna yapıştırmış, pantolu, önden ve arkadan vallahi avret yeri aynen görünüyor. Aynen kaldırıma dökmüş. Kadınlar bu pantolonu giydikten sonra dünya üzerinde zina ve fuhuş yüzde seksen beş arttı diyor. Arttı. Tahrik ediyor be kardeşim. Tahrik ediyor ya. Sürüt be kardeşim. Allah'tan korkmayacak mısınız? şu memlekette yani Müslümanlar kızlarına, karılarına Amerikan haydutlarının kot pantolonunu giydirecek, bu pantolu karısına giydirmeyen altı sene hapis yatacak gibi kanun var mı? Ösek Böyle bir kanun. Şunun bunun modası ile ne alakası var Müslümanın? Kendinize geliniz. Müslüman mücadele etmeli böyle. Sırtlak sırtlığa mücadele. Başka çare kalmamış. Evinle, ailenle, çoluk çocuğunla mücadele. Teslim olma. Teslim olma. Onun için sebepleri ortadan kaldırmazsanız önleyemezsiniz. Bir memlekette harıl harıl içki içilirse, içki içmeyi medeniyet diye reklam ederlerse o memlekette trafik kazasını önleyebilir misiniz? Yok efendim şoförler, adamlar, herkes şarıl şarıl şarabını, içkisini içecek, trafik kazası olmayacak. En ayılık olur mu? İçki içtikten sonra adam 5 santimlik çukuru 5 metre zannediyor, ayağını böyle atıyor, sarhoş, kaza olmaz mı? Yok diyor, ey içki, şişede durduğun gibi şoförün midesine aynen duracaksın diyor. Durur mu ya? Beyni uyuşturuyor içki, o alkolü aldıktan sonra damarları tahrik ediyor. Beyin merkezi, bütün kan dolaşımının merkezi beyindir. Tahrik beynini uyuşturunca gözleri başkalaşıyor, kulakları başkalaşıyor. Böyle uçurum görüyor, engebeli bir arazi görüyor, düşüyor, kalkıyor, bağırıyor. Adamlıktan çıkıyor.